Yaşta başlayan müzik hayatı ve Alaaddin Yavaşça gibi Türk müziğine damga vurmuş birçok isimle çalışıp daha sonra T R T gibi önemli kurumda
Elbette tabii ki, tabii ki. Bakalım biz de Mekter'le ilgili bayağı bir gelişmeler var bizim de. Valilik ha, istihdam etme durumu var bizim de.
Hı hı.
Akşam Sefası programlarıyla herkesin gönlünde taht kurdunuz.
Hı hı, hı hı.
Kendinize has özel bir müzik tarzınız var, sesinizle birlikte.
Hı hı. Elbette elbette. Ee, hı hı, sezonun da sezonun başlamasına işte Mayıs'ın sonuna doğru anca başlıyor burada sezon.
Özellikle Türk sanat müziğini çok güzel bir şekilde icra ediyorsunuz. Arada arabesk de katıyorsunuz içine.
Yani Bodrum için de Marmaris için de aynı.
Tamamen bir yaşantınızdan beri bir müzik hayatı var.
Evet.
Ee, nasıl başladı?
Hı hı.
Aile mi teşvik etti müzik hayatınızı?
Öyle sayılır. Ailenin teşvikiyle başlamış bir hayat bu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra, eee, baktım ki ben de bunu gerçekten istiyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah. E, ne demek, ben de çok isterim birlikte olmak, birlikte e, çalışmak.
Aile zorlaması ya da teşvikiyle sınırlandırılmamış bir şey. Eee, çok keyif aldığım bir şey. İyi, iyi ki benim işim oldu.
Hı hı.
İyi ki hayatımın her alanında müzik var.
Yok yok. Yok yok, estağfurullah başkan, sağ olasın.
Eee, çocuk yaştan beri ilgileniyorum. Eğitimim başka, eee, türlü ilerlediği, eee, lise hayatımda ama konservatuvarla beraber, e, müzik eğitimime de girmiş oldu.
Görüşmek üzere. Eyvallah. Aleykümselam, aleykümselam. Görüşmek üzere.
İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazandım ve İstanbul'a geldim. Eş zamanlı olarak T R T'ye girdim. Ondan sonrası, e, böyle domino taşı gibi aslında birbirine, e, itekleye itekleye devam etti ve bugünlere geldim diyebilirim.
Biz şimdi özel e, çalışmayacağız. Varlık bünyesinde çalışacağız inşallah.
Çocuk yaşta galiba bir musiki derneğini kurdunuz değil mi?
Fazla fazla yaklaşma.
O zaman çocuk korosunda şarkı söylediniz değil mi?
Ee, şöyle bir şey, çocuk korosunda ben şarkı söylemedim ama benim, e, büyük koronun içinde şarkı söylediğim ve çok ilgi, e, gördüğümü gören diğer, e, ebeveynler kendi çocuklarını da bu yola teşvik etmek istediler ama o kadar çok
En çok Bodrum'da istiyorum ama kendi özel ekstra özel işlerimize anca yetişebiliyoruz.
Mahmut Düşman.
çocuğu alacak büyük bir koro olmadığı için onlara apayrı bir koro
Yani neyse
Evet.
oluşturuldu Adana'da.
Marmaris'te biz hiç muhatap olmak istemiyoruz.
Divan Musiki Derneği Türkiye'nin ilk Türk müziği, Türk sanat müziği icra eden çocuk korosunu kurmuş oldu. Yine orada da çok büyük talep görünce çocuk korosu, gençlik korosu gibi böyle çeşitli dallara, yaş gruplarına ayrıldı.
Geleceğin geleceğin. Evet.
Ee, bunu da hani benim teşvikimle ya da, e, bana imrenilerek yapılıyor olması her hatırladığımda ya da böyle her sizin gibi, e, sözü geçirildiğinde birileri tarafından beni de ayrıca gururlandıran bir konu.
Bu şeye rüyalarda konuşuyoruz. Giriyorsun ya şarkı. Şana giriyorsun ama onda melodiyi biz e, bazen yanlış alabiliyoruz girişte.
Günümüze baktığımız zaman özellikle tatiller olsun birçok noktada artık daha çok pop ve yabancı şarkı veya Alaturka müzikler e, ön plana çıkıyor ama
Hı hı. Hı hı.
İkinci şarkı.
Türk sanat müziğine baktığımız zaman işte siz çok ünlü isimlerden ders almışsınız. Birçok Türk sanat müziği sanatçısı vardı.
Nasıl yapacağız onu?
Artık o, onlar da farklı albümlere döndü, farklı tarzlara döndü ama
Şimdi nasıl
Hı hı.
sizin tarzınızda Türk sanat müziği var.
Yazacağız.
Bu yaşadığınız e, toplumdan mı geliyor, o doğadan mı geliyor ya da bir
Biz şimdi nasıl gireceğiz, nasıl edeceğiz?
Daha onu
Adana olmanızdan mı kaynaklanıyor bu?
Şeyde
Evet.
Özellikle tabii Adanalı olmanızdan dolayı, o kültür aldığınızdan dolayı galiba Türk sanat müziği ön plana mı çıktı?
Hı. Onunla ne kadar alakası var bilmiyorum. Aslında insan ailesinin içinde ne gördüğü, ne duyduğuyla alakalı galiba. Ailede sürekli dinlenen, ki bizim çocukluğumuzda yani öyle zannediyorum ki Türkiye'nin büyük çoğunluğunda dinlenen, e, bir müzikti ve hala da öyle olduğunu düşünüyorum. Ama işte bu televizyon, e, sosyal medya, bu ağlar arttıkça, e, daha popüler kültür girdi hepimizin hayatına. Bundan hepimiz etkilendik ama, e, hiçbiri, hiçbir zaman, hiçbir şekilde Türk sanat müziğini, Türk halk müziğini, e, cazı, Batı müziğini. Ya bunlar köklü kültürlerdir çünkü hiçbiri onları bozmaya yetmez ama bizim hepimizin özünde bu olduğu için, evlerimizde olduğu için hani Adana, İstanbul, Ankara diye çok sınırlayamayız. Türkiye'de, Anadolu'da bu müziklerin hepsinin e, kökeni olduğu için ben de onlardan etkilenmiş olabilirim.
E, T R T'nin tabii klasiği haline gelen Akşam Sefası ve T R T Müzik artık e, her kesime hitap eden ve büyük bir kitleye sahip ama onun dışında konserlerde e, o ilgiyi bulabiliyor musunuz?
Hı hı. Evet.
E, yani T R T Müzik'te izleyici kitlesi çok fazla, hele ondan sonra bir klasik haline geldi ama bunun dışında konserlere gidiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
O konserlerde o ilgiyi görebiliyor musunuz?
Ee, Akşam Sefası'nı bir ekip olarak yapıyoruz, siz de biliyorsunuz ki. O ekip e, de her e, renk var. Ama aynı zamanda
Bülent Ersoy gibi birçok isimlerle çalıştınız, söylediniz, şarkı söylediniz.
tabii ki, tabii ki. Ee, çok da sayarım, severim Bülent Hanım'ı ayrı. Onun da beni çok sevdiğini, saydığını bilirim. Ee, bizim kendi içimizde de e, her birimizin de ayrı renkleri var. Ben de e, kendimi öyle nitelendiriyorum açıkçası. Ben de her renge sahibim. Kendi e, tarzımda. Kendi tarzımı yaratmış biri olarak daha doğrusu. Akşam Sefası bir müzik programı. Sadece Türk Sanat Müziği programı değil. Bunu tekrar tekrar belirtmek lazım. Ee, bu yelpazede herkese ulaşabiliyorsanız televizyonda, insanlar, insanlar konserlerde, programlarda da aynı şeyi bekliyorlar. Bu zaten benim e, ruhumda olan bir şey. Onun için e, Allah'a çok şükür bugüne kadar hiç mahcup <laughs> olmadım. Bundan sonra da yine aynı ilgiyi ya da artarak ilgiyi diyeyim, e, görmeyi nasip etsin.
iki binlere, iki bin yıllarından sonra baktığımız zaman e, geriden gelen o genç nesilde Türk sanat müziğini e, seslendirecek ve yeni e, sesler çıkmıyor. Bu neye bağlıyorsunuz?
Yeni sesler çıkmıyor derken nereye baktığınıza bağlı.
Yani çok nadir. Yani çok nadir artık genelde pop ve pop.
Belki de ilgilenmiyor. Ha belki de ilgilenilmiyor, dikkat çekilmiyor ama e, şunu da görmek lazım. İsim olan, e, hangi tarzda olursa olsun isim olan herkesin de bir Türk sanat müziği albümü yapma sevdası var. E, aslında onlara açılan kapılar gerçekten Türk sanat müziğine yeteneği olan, onun eğitimini almış gençlere açılsa onlar kim bilir neler neler yapacaklar.
Peki bu anlamda e, müziğin dışında başka neler yapıyorsunuz?
Yani
Yani işte sinema filmi, dizi veya işte konservatuvarda ve eğitim, öğretim.
Ha, eğitmenlik yaptığım herhangi bir e, kurum yok. E, bir çalıştırdığım koro ya da dernek de yok. Benim çalıştırdığım koro çok renkli olur ama <laughs> buna herhalde gözü olacak kimse yok. E, ben müzik alanında e, ilerliyorum ve bütün hayatımı bunu çeşitli şekillerde yaptığım programlar kaplıyor.
Peki e, albüm bazında bir çalışma var mı? Yani işte zaten T R T e, müzikte görev yapıyorsunuz ama oradan oluşan bir klasik tarzında bir albüm var mı?
Hı hı.
Var mı öyle bir planınız?
T R T'de e, kayıtları bitmiş albümler var ama T R T'nin kendi içindeki e, Bürokratik durumlardan dolayı diyeyim, e, birazcık e, sarktı. Aslında yaz, yaz, yazdan evvel çıkması gerekiyordu. Yani geçen aylarda olacaktı ama öyle zannediyorum yazın sonunu bulacak. E, önümüzdeki sonbahar ya da kışı bulacak. O anlamda T R T'deki albüm çalışması Ayşe Ekiz e, şarkıları bitmiş durumda klasik severler için. Ama henüz e, T R T Market'te değil.
Ya Bodrum'dan bir müjde verelim mi? Albüm geliyor diyelim mi?
E, İnşallah, inşallah. Kendi tarzımı yansıtan da bir albüm olsun istiyorum. E, bunun için biriktirdiğim şarkılar e, çoğunlukta, kayıtlarına başladıklarım da var. Onun için inşallah diyelim. Belki şanslı gelir Bodrum ayağı.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Kaç öpücük olmuş inanamazsın aşkı hesapladım bugün. Dün geceyle tam üç ay bir gün. Burak abi de dönüyor. Dün geceyle tam üç ay bir gün. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Aynısını dönüyoruz, trafik başlıyor. Açarım başına, seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine bin cezayla hakkından geleceğim senin. Seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine bin cezayla hakkından geleceğim senin.
Aralarda grup olabilir. Ton batı la demiştim değil mi? Doğru tonlamayız. Gündüzüm seninle, gecem seninle, beyhude geçti bu ömrüm derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Can Bey biraz dağılıyor ses. Rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda. Final yapacağım sonra.